İçtiğin su gerçekten temiz mi? Çocuğunun içtiği su gerçekten güvenli mi? Peki her gün fark etmeden ne içiyoruz? Şebeke suları çoğu zaman temiz görünse de içinde çıplak gözle göremediğimiz bakteriler olabilir. Sağlık için zararlı ağır metaller bulunabilir ve uzun vadede vücudumuza zarar verebilecek klor kalıntıları da içerebilir. Bu görünmez tehlikeler sadece sizi değil, ailenizi de etkiler. Özellikle çocuklar için çok daha büyük bir risk oluşturur. Ama endişelenmeyin. Çözüm elinizin altında. Bora Water is Life su arıtma cihazıyla içtiğiniz su artık gerçekten temiz. Sabah, öğlen, akşam her anınızda su. Bora Water is Life'le dakikalar içinde temiz su ve artık her an için güvenli, taze suya sahipsiniz.